Ben bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Minik minik adımlar atar iken ben. Bir elimden babam tuttu, bir elimden annem. Rabbime hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbime hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Şimdi onlar uzakta, ben uzaktayım. Allah'ım sen her kuluna hep en yakınsın. Rabbime hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbime hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden. Ey yüce sizlerin yücesi güzel Allah'ım! Şu anda annesini babasını kaybetmiş ve üzülen bütün çocuklara yardım et. Onların gözyaşlarını dindir Allah'ım. Onlar hiç unutmasın ki senin en çok sevdiğin güzel peygamberimiz de annesiz babasız büyümüş. Annem ve babam ben çok küçükken bana ilk senin ismini öğrettiler. Allah dediler. Sen de onlara söyle güzel isimlerini. Sonra dua etmeyi öğrettiler. Yavrum bizi de duanda unutma dediler. Onlar seni çok severler Allah'ım. Rabbim hep sev onları. Ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden. Cennette de birbirimizden. Rabbim hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden, cennette de birbirimizden.
Bizden.
Teşekkür ederim.
yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına, İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına, İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'tir, ilk sözü ümmet. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'tir, ilk sözü ümmet. Selam sana nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana.
Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman kudretiyle selam. Selam sana Arz-ı Bey ve İşşan, selam sana Muhammed'im, Cebrail'in yüreğiyle selam, İbrahim'ce selam, Rahim'ce, Gafurca selam. Selam, selam sana ey yetimler padişahı, selam sana Ahmedi nefesi yay. Eyüp'ce selam, selam sana ya ya Nebiyallah, selam sana ya Habiballah, selam sana ya Resulallah. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.
Elleriyle giremem o cennetine. Ben bu amelleriyle giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Korkum Azrail'den de değil, cehennemin ateşinden. Korkum Azrail'den değil, cehennemin ateşinden. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Gündüz hayal ile yaşar, gece uykularım kaçar. Gündüz hayal ile yaşar, gece uykularım kaçar. Bu can aşk ile yanar, koy bizi de cennetine. Bu can aşk ile yanar, koy bizi de cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine, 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 koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine.
Güzel. Tamam. Tamam gel.
Kullar bu gece, Allah'la konuşur kullar bu gece. Bize Kur'an geldi Mevla katından, Mevla'ya kavuşur kullar bu gece. Çatlasın her gökten melek bu gece, kanatları okşar bizi gizlice. Rabbe denen o yakın bilmece, onu Allah bize yollar bu gece. Peygamber aşkına hak sevgisi, tutulup dayanan eğircesine, ya, bağlanan Kur'an'ın her hecesine, mutlu olur işte onlar bu gece. Bizi rahmetine daldır ilahi, Kur'an'ından lütuf aldır ilahi, aradan perdeyi kaldır ilahi, nasipsiz inmesin kollar bu gece.
Güzel. Teşekkür ediyoruz.
Hocam, hocam ben.
Evet.
Hocam ben okuyayım mı?
Okuyacağız. Herkes okuyor. Herkes şey yapalım. Şimdi şu şeyleri bir söyletelim. Şimdi şu grup gelsin.
Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş virane miyem, aklım yitirmiş divane miyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane miyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizimi, yolun gözlerim mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşka can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanımiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büker belimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Selam ile kastımıza gider olduk dostumuza. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki gözü. Bilmeyenler bilsin bizi, bilenlere selam olsun.
Aydan beri Kur'an kursu olayı yavrularla devam ediyordu. Bu hafta sonu son buluyor. Ee, arkadaşları, yakınları, akrabaları denize, pikniğe giderken onlar camiye geldiler. Bir şeyler öğrenmeye çalıştılar. Tabii ki e, biz onlara e, ondan e, yani mahrum bırakmayıp onları ödüllendireceğiz. Fakat e, şu anda zamanımız olduğu için teravih namazından sonra e, onlara ödüllerini vereceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Evet, çıkabilirsiniz.
Hocam o nerede ya?
Al bakalım.
Hocam mi?
Ödülü al. Evet, evet. Evet, tamam, dışarıda açıyorsunuz, dışarıda açıyorsunuz.
Hocam hiç Hocam bize de verin ya.
Yok, ilahi okuyanlar sadece. Tamam, Kur'an okuyanların ilahi.
Hocam ben de gelmiştim daha. Dün akşam gelmiştim hocam.
Tamam, dışarıda açın. Evet, dışarıda açıyorsunuz.
Hocam.
İçeride.
Ben
Hocam ben de dün akşam gelmiş.
Dünya tersine döndü. Hocalar zarf veriyor.
Abi abi.